Ben geceler severim, zulmetleri sessizliği. Ne görsem gece görrem. Senliyken sensizliği. Derdim gece oyak olur. Gecen hayır derdi ortağım. Ne göz görür ne gün doğur. Bir derdimdi bir ortağım. Ne söz değil ne baş katır. Yoktu. Olmur hiç olmasa. Bir şair ki hoş yatır. Sabahlara açılmasın. Bir şair ki hoş yatır. Sabahlara açılmasın. Sabahlara açılmasın.